Merhaba, ben Murat Acar, Acar Tarım Yönetim Kurulu Başkanıyım. Firmamızda iki bin on yılından beri profesyonelce kabayem alım, satım, pazarlaması ve üretimi yapıyoruz. Onunla birlikte iki bin yirmi iki yılında Özlem Yem'le bir iş ortaklığı başlayıp fabrika yemini de ihtiyaç sahibi hayvancı arkadaşlarımıza sunmaya başladık. Kuzu yemi, koyun yemi, işte süt yemi, besi yemi, bütün çeşitler elimizde mevcut.
Kendi araziniz var, onu anladım.
Kendi arazimiz var.
Oradan biraz bahseder misiniz? Siz mi yetiştiriyorsunuz?
Üretimi biz yapıyoruz. Yaklaşık iki bin iki yüz dekar bir arazide e, işlem yapıyoruz. E, buğday ekimimiz, ayçiçek ekimimiz, e, mısır sılajı, e, yulaf, e, kabayem ihtiyacı olarak e, işte ot sılajını falan kendi arazilerimizden karşılıyoruz.
Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fuara ilgi e, bu yıl çok çok yüksek. E, biz kendimiz de Kırklareli'yiz. Geçen yıl e, Kırklareli'nde e, Tarım ve Hayvancılık Fuarı ilk kez yapılmıştı. Bu yıl da ikinci kez yapılıyor. E, rağbet yüksek.
Fuarda hangi ürünlerle e, çıktınız çiftçinin karşısına?
Fuarda e, kendi üretimimiz olan e, mısır sılajı, ot sılajı, e, samanlarımız var şu anda.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.